La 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 ray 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 ray. Aa, ne güzel kamp yeri, hem de ağaç, ağaç artı. Şu şeyi yerleştireyim. Oyt. Bu dünyanın en güzel kampı. Aa, bu diğer ülkedeki kraliçe değil mi? Vay be. Diğer ülkedeki kraliçe geldi.
Bir kraliçe çok iyi olur. Merhaba. Benim adım Kraliçe Maksimum. Vay, yanıyor.
Aa, yanıyor.
Yeri nerede? Yeri nerede? Ay, yardım edin. Gittikçe alevler çoğalıyor. Ben buradayım. Kimsenin korkmasına gerek yok. Şunu bir alayım.
Aa, itfaiyeci geldi. Yardım et bize itfaiyeci.
İşte ben buyum. Size göz kırpıyorum. Tüt.
Oley.
Seni de söndüreyim. Çocuklar, korkmanıza gerek yok. Çünkü ben yanınızdayım. Bu kim? Bu galiba harika kanatlar ülkesinden gelmiş.
Evet. Yararı varsa diye geldim. Öbür Lego helikopteri hastaymış.
Yaralıyor.
O zaman gidelim. Dizi dönüş. Robota dönüştüm çocuklar. Hiç yararı yoksa gideyim.
Yok. Ben gidiyorum. Burası çok alev koktu. Bir kraliçeye bu kadar kötü mü davranılır? Ah. Du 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 boing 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 du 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 boing.
La la la.
Du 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 du.
Umarım kanalımızı beğenmişsinizdir.
Ve benim de harika kanatlardan.
Hoşça kalın.